Öyle deyince bir şey yok. Ben uğraşmam ya bundan götüreceğim bir de.
Valla tavukla güzel.
Halledeceğim bir de. Evet.
Kaç tavuk veriyorsunuz?
Tavukla güzel. Makine tavuğu değil.
Ay ha kaç tavuk veriyorsunuz?
Hah, oraya gelin bakayım.
Oraya gelelim abi.
Hadi.
Bir buçuk.
Ne?
Bir buçuk.
Sen abi çok ya.
Bir buçuk diyor.
İki tane, iki tane olsun ver canım.
Kırmızıdan alsın iki tane abi.
İki mi?
Kepen.
Yo yo kalsın abi. İki şey. Yani şanaman kral tavuk şurada edeceği en fazla para fazlasından dörder yüz kattan sekiz yüz kat. Bununla para yetmiyorsa keserim ya.
Sen kaç verdin emmi?
Ben hiçbir şey demedim emmi. Ben tavuğundan değiştiriyorum. Ben piyasasını bilmem. Pek de anladığım bir şey değil. Bir merak aldık yemeğe eşime.
Tamam.
O dedi ki ya tavuğundan değiştiriyor kesmeyelim dedi. Ya iki tavuk için de gerek yok abi. Vurarım bıçağı geçerim.
Tamam sen para iste para.
Ben aradığım şey olsa derim ki abi şu
Parası sen.
Ya bir şey söyleyeceksin.
değeri şu piyasası şu derim. Ha.
E tavukların piyasasından anlıyorsun ya.
Sen bir şey söyle ki vatandaş bilsin.
Abi tavuk alıp satıcıyı alıyoruz ya onun için oradan biliyor ya.
Aha.
Adam Facebook'tan atıyor işte üç yüz lira dört yüz lira yazıyor yani.
Sen ne istedin Badı'ya?
Üç tavuk o zaman.
Yok abi. Yok
Sen Badı'ya
O istemedi.
üç tavuk üç tavuk etme dayı.
ne istiyorsun?
Ben Badiye ne isteyeyim ya?
Ne ya oğlum ya?
Bin lira istiyorum ben.
Bak ha ne diye duydun mu? Bak ha da satıyor orada bin lira diye.
altı yüz lira veren olsa vereceğim.
Bin lira diye.
<laughs>
Niye abi?
Badı'ya şurada bak.
İyi abi o zaman.
Sen de iste yani bir şey.
altı yüz veren olsa vereceğim.
Kalsın abi bırak ben. Yok bin lira bin lira ya.
Sen kaç para istiyorsun sen?
Sen kaç para vereceksin? Hadi bir adını söyle.
Lan abi bak ben anladığım iş değil. Burada satan adam neyle senin alacak da.
Ya bu adam para kazanacak bak alanla.
Heh. Ya abi kazanacak da.
Bu besleyen burada şimdi besleyen yok. Hep bunu alıp satıcı.
Ya biliyorum ben ya.
Burası te, buradakilerin hepsi tecir.
Peki.
Ya biliyorum.
Ha. Sen burada
Hiçbir şey veren olmadı mı ya?
Ben daha şimdi
Bu da bizim
Şimdi geldi şimdi.
gördüm.
Verse Cemal
bu da bizim sırtımızdan kazanıyor.
Şimdi mi geldin? Şimdi mi geldin?
Evet abi.
Piyasayı bilmiyorsun yani.
Yok.
Bilmiyor.
Kaç istedin?
Ben hiçbir şey
İstemedi.
Aklınca öyle iş.
istemedim ki. Kaç para diye dedim. Cemaati Müslümin dedim.
İş, yo, sen iste bir kere bir şeyi. Kafada
Sen bir şey değil ya.
Der abi ben ne bileyim. Kaç para diye.
iki, iki milyar de.
Niye?
Bunlara.
İkisine.
E, birer milyar de bakalım ne biliyor bak.
E tamam iki milyar değeri.
Ha kim alıyor?
Ben sana öyle dedim. Bak adam da satıyor şurada bak dedim.
Alan yok da alan yok.
Ha dur bakayım.
Tavuğla değiştirecek. Tavuğla Bekir'em mi?
Ya para mesele değildir. Hani tavuğun evden tavuğuyla değiştiren dediler.
kilolar nasıl?
Ben de iyi tamam dedim.
E, bu yeni çek ya.
Tamam biri birini dağıtar işte.
Tavuk varsa iki tavuk vurayım mı?
Adam üç tavuk veriyor. Ben onu olmaz diyor.
Benim tavuk ondan değil. Güvercin tipi.
Kardeş, işçiye gerek yok. bin iki yüz lira ikisi.
Yok abi.
İkisi mi?
Yok.
Az veriyorsunuz ya.
Az değil.
Yok canım bırak abi. Önemli değil.
Az veriyoruz.
Az değil. Kilo yok, kilo.
Fazla zayıf, zayıf.
Kilo yok. İkisini bir
Dayı.
Geçen hafta ben aldıklarım bundan epeyce.
buçuk yapın.
Ya zayıf tabii illa ki zayıf.
Tamam da yani.
Kilo olsa da eyvallah. İkisine bir buçuk yapın.
Ama güzel, biri erkek biri dişi.
Kilo yok.